Aşırı sıcaklık oruç tutmamaya mazeret sayılır mı? Allah Teala'nın takdiriyle mübarek Ramazan ayı mevsim mevsim ve ay ay 33 senede bir değişmektedir. Bu ergenlik çağına giren her Müslümanın ömründe en az bir defa Ramazan'ı her ay ve her mevsimde görmesi demektir. Allah Teala kullarına olan merhametinden dolayı Ramazan ayını sadece bir vakte sabitlememiş, imtihan gereği bunu bazen sıcak mevsimlere, bazen de serin vakte denk getirmiştir. Her kim sıcak vakte denk gelirse sevabını Allah'tan bekleyerek orucuna devam etmelidir. Bu bakımdan aşırı sıcaklık oruç tutmamaya mazeret değildir. Kişi kendisine zarar verecek şekilde bir rahatsızlığı olmadığı sürece oruçlarını tutmaya devam etmelidir.